Baycigo seni rüyamda gördüm ha.
Hayırdır Bay Cengiz?
Bir duvarın dibinde böyle duvarın dibinde toprağı kazıyoruz.
Tamam.
Kazıyoruz, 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 kazıyoruz. Abi kağıt paralar buluyoruz ilk başta. Ah çok mutluyuz filan.
Nefis.
Harika. Sonra tekrar kazalım diyorum. Kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz. Abi bu sefer bisküvi çıkıyor lan. <laughs> Lan ne iş dedim ya.
Petibör.
Evet ya, petibör mantıklıyız.
Kremalı.
Vallahi kremasızdı yani.
Ulan millet kazı yaparken altın bulur, gümüş bulur. Hadi bilemedin sikke bulur.
Sikke.
<laughs> Sen bula bula petibör mü buldun ya?
Vallahi petibör çıktı Cengiz bize.
Oğlum ben bu rüyanın anlamını biliyorum lan, çok basit.
Ne?
Ne diyor? Gidin diyor, <laughs> yemek yiyin diyor.
Ne diyor Bay Murat?
Yemek.
<laughs> Para, bisküvi.
Evet.
Peki kim ısmarlayacak?
Başka ne olacak ki? <laughs> Tabii ki rüyayı gören.
Hadi gelin ısmarlıyorum. Hadi yürü.
Ana hadi gelin.
<laughs> Hadi.
Ana vallahi ısmarlıyor.
Hadi bak.
Hadi hadi. Hadi ağanın elini tutmayalım, gidelim.
Hadi yürüyün.
Hadi hadi görüşürüz.